Anneciğim ne yapıyorsun? Yılbaşı ağacı diye bunu mu almaya <laughs> karar verdin? Eve götürelim bari, süsleyelim. Herkese merhaba. Ben bu açıdaysam neredeyimdir? Annemdeyim. Bu arada bu hani giydiğim şeyle eminim ki kaç kere şu açıda videom vardır. Ama daha ben kışlıkları çıkartamadım. O yüzden elimde olan kalın şeyleri giyiyorum. Geliş burada. Kiko mutfağın <laughs> bir yerlerinde yemek bekliyor. Şimdi saat öğleden sonra çocukları bir yürüteceğiz uzunca. Ondan sonra Lala'yı anneme bırakıp bir alışveriş merkezine gitmeyi düşünüyoruz. Hem indirim haftası olduğu için hem de biraz içimiz açılsın diye. Bir bakalım istiyoruz. Hani kıyafetten çok böyle şeye bakmak istiyorum. Primark'a bakmak istiyorum. Hani yeni ağaç süsleri falan gelmiş mi diye. Bu arada hala ağaç almadım. Ama bu hafta alsam iyi olur. Çünkü zaten aralığın geliyor yani Aralık geliyor. Ve hani ağacın böyle biraz uzun kalmasını istiyorum ama zaten bir hafta var yani. Bir de ağaç süsleri sipariş ettim. Onlar da gelene kadar aralığı biraz geçer diye düşünüyorum. İnşallah hani bir hafta sonra gelirler ki böyle Aralık'ta süslemiş olurum. Hadi bakalım, bu annemi bekliyorum şimdi. Annem bir hazırlansın, sonra çıkacağız. Önce bebekleri bir yürüteceğiz. Sonra da alışveriş merkezine gideceğiz. Umarım keyfiniz yerindedir.
Şeylerimi, makyaj, takılarımı düzelttim.
İyi yapmışsın.
Neyin nerede olduğunu bileyim diye. Aman kızım şu dökülük.
<laughs> Seni bekliyor.
Hayır, o mutfak şey, banyo çok kötü.
Ha, çekmiş.
Dur bir dakika alacağım şunu. Ne diyeyim aşkım ya. Sonunda çocukları eve <laughs> bırakıp çıkabildik ya.
Evet. Nihayet.
Nihayet.
Özgürlük. <laughs>
Lala'yı da bıraktık anneme. Kiko ile ikisi yan yanalar şimdi.
Evet.
Uyuyorlardır onlar, yoruldular.
Çaresiz geçim yapacaklar yani.
Ama zaten geçiniyorlar onlar ya, iyiler.
Tabii.
Şimdi de aynen alışveriş merkezine doğru yürüyoruz şimdi.
Evimizin bekçileri.
Bakalım gezeceğiz.
Bakalım yılbaşı hediyeleri, yılbaşı süsleri nasıl olmuş ona bakacağız. Çok heyecanlıyız.
Aynen. Çok heyecanlıyım.
Yeni yıl. <laughs> Yeni yıl bir kez daha geldi. <laughs>
Bilmemişim ki. Yılbaşı şeyi olarak da şu da güzelmiş. Şöyle bak. Şöyle. Gösteremedim. <laughs> Kiko'ya yılbaşı hediyesi.
<laughs> Bir haftada bitirir onu.
O kadar mutlu oldum. Bir haftada bitirdim.
Kahvemi kesinlikle düşüreceksin. Ne yapıyorsun anneciğim ya?
Si quieres, aprovechamos el tiempo si tenemos
Lala yemekten sonra ağzı kirlenmişçesine böyle koltuğa siliniyor. Ben de koltuk temizleyeyim işte. Anneciğim yatağın var senin ya.
La tarea sí la tenía asignada o tampoco.
Lala. Lalita. Lala. Anneciğim ne yapıyorsun? Doydu mu karnın? Bak bana bir.
Entonces sí la tenemos. Lo que no podemos hacer es crear el diseño priorizado para no incluir en
Oy annem benim. Ya inanılmaz ya. Gerçekten koltuğa oturup bir şey yapamıyorum ya. Bir şey yapamıyorum yani. Öyle bir hakkım yok.
ahora y la metemos en planning ahora como parte de los improvements que tenemos.
Al. Al.
Mau, ¿tú tienes algo?
Al anneciğim. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Yani şurada bir kahvemi içip bir sakince oturamıyorum ya. Sürekli toplanıyorum. Sürekli bir yerlerden <laughs> top çıkıyor. Bugün bir pazartesi ve ben dün hiçbir şey çekmedim gerçekten. Çünkü dün hiçbir şey yapmadım. Normal rutinleri yaptık. Yani parka falan gittik. O yüzden de hani artık park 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 görmekten sıkılmışsınızdır diye çekmedim. Kiko ile ilgili şey verecek olursam Kiko'nun alerjik bölümleri daha iyiye gidiyor çok şükür. Ama tabii ki antibiyotik kullanıyor ve kortizon hapı da kullandığı için zaten hani iyi geleceğini biliyorduk. Biz birazcık daha böyle antibiyotiksiz ve hani ilaçsız halletmeye çalıştık ama beceremedik.
Se ve que los como que son las horas y las
Ondan sonra ilaçları bitince de birazcık yediği yemeği alerjik yemeğe dönüştürüp yani kuru mamaya döneceğiz. Normalde pişmiş hani evde hazırlanmış gibi bir firmayla anlaşmıştık. O yemekleri gönderiyor Lala ile Kiko'ya. Hani sağlıklı olsun diye. Çünkü kuru mamanın içine hani sonuçta ne katıldığını pek emin olamıyoruz. O yüzden de öyle bir yol izliyorduk. Ama bir bakacağız. Eğer alerjisi yemekten mi? Yani uzun bir süreç bizi bekliyor ama şu anda durumu iyi. Kiko'yu merak ediyorsanız eğer veteriner gününden sonraki durumu gittikçe iyiye gidiyor. Bugün de şöyle bir saat falan dinlenmeyi düşünüyorum. Bugün annem bana dedi ki sen bir dinlen gelme sabah Kiko'ya. Dün gece de gitmedim zaten. Birazcık çünkü son günlerde yorulmuştum artık. Annem de öyle bana bir jest yaptı.
Vamos a repito,
Sen gelme, çıkarırım ben Kiko'yu dedi.
O yüzden sabah evdeydim. Sadece Lala'yı çıkardım. İşte kahvaltı yaptım. Şimdi kahve içiyorum. Saat 1'de Latin dans dersim var. O yüzden de bir saat falan bir dinlenip evi toparlayıp Latin dans dersine başlayacağım. Ondan sonra akşama tekrar parkımız var. Ve sonra spora gideceğim. Ve spordan sonra da tekrar anneme geçip Kiko'yu yıkayacağız. Haftada 2 gün yıkamamız gerekiyor cildine iyi gelsin diye böyle özel bir şampuanla. Yani bugün birazcık yoğun bir gün. Araya da artık şu kitabı bitirmek istiyorum. Yani Latin dans dersinden sonra şöyle kendime 2 saat... Lala ne yapıyorsun Lala? Lala.
Y en el caso
Arkadaşlar bu çocuk kudurdu ama yani. Bu çocuk şımardı ve kudurdu.
haya echado, o sea, tenemos un fix price,
Tipe bak Lala. Lala. Çok yaşa anneciğim.
y que haya echado, o sea, tenemos 10 horas, 10 horas haya echado 3 y te factura 10 y tú facturas el detalle.
Çok yaşa. Lala. Lala. Yok ya. Beni bu evde kimse dinlemiyor gerçekten. Bugün anlayacağınız yoğun bir gün. Beraberiz.
Por ejemplo, o sea, se oculta porque yo soy tu proveedor y tengo
Lala bak koltuğu bak sakın. Bak bana bir. Bak bana bir. Ne yapıyorsun? Topun nerede Lala?
tenemos acordadas 10 horas al mes y tú me pagas por 10 horas al mes. O un proyecto de 100 horas en 10 meses, 10 horas al mes.
Şımardın.
Hay un mes que no hemos echado 10 horas, hemos echado 3, pero tengo que facturar 10 horas. Por eso se ocultan también. O sea,
Şımardı, şımardı. Şımardı bu çocuk. Neyse. Öyle. Derste görüşürüz. Latin dans dersinde.
si realmente hemos echado esas 10 horas este mes.
Öpüyorum sizi. Burayı bayağı bir dağıttım. Bu kutu benim bale mayolarımın, işte dans kıyafetlerimin olduğu ve genellikle böyle baleyle ilgili şeylerin olduğu bir kutu. Çok dağınık ama bunu başka türlü saklayabileceğim bir şey yok. Ondan sonra buradan da bugünkü ders için seçtim. Bunu yeni almıştım. Alışveriş videomda gördüğünüz şeyinden. Aslında bir plaj ürünü ama bu Latin danslarında böyle etekler güzel oluyor diye. İçine de şöyle bir bale mayosu giyeceğim. Böyle bir takım yaptım. Şimdi şuraları bir katlayalım. <laughs> Oryantal şeyleri falan da var. Burada ben oryantal derslerine başlayacağım da ders vermeye. O yüzden annem Türkiye'den böyle getirdi. Ondan sonra şunlar tamamdır. Burayı geri kapatacağım. Evet. Böyle.
Şimdi şunu giyeceğim. Da bu Latin dans ayakkabılarını da bugün bir pudraladım iyice. Bunun ne derler buna ya, tabanlık falan koydum. Baya bu ayakkabı artık gidiyor yani. <laughs> Taşları falan düştü. Şekli falan da bozuldu. Birazcık dans etmemi zorlaştırıyor. Yeni bir ayakkabı almam lazım ama yani güzel bir ayakkabı almak istediğim için biraz para biriktiriyorum açıkçası. Yoksa bu ayakkabılar gerçekten <laughs> gidiyor yani. Ama gene de işte pudraladım böyle, biraz temizlemeye çalıştım falan. Şu ayağı yerleştirdim çünkü bu tarafta biraz sıkıntım var. O yüzden böyle. Şimdi şunları giyeceğim. Halim de bu. Yani <laughs> şimdi bu halden çok güzel bir hale dönüşeceğim. Bakalım. Evet, şimdi giydim. Şöyle biraz döndüreyim şunu. Şurasında çok tatlı bir çiçek var ya. Çok hoşuma gitti. Ama tabii ki bu bir plaj ürünü ama Latin danslarında güzel olacak <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Neyse, şimdi şu saçımı bir yapayım ben. Sonra da derse başlayalım artık.
Of. Arkadaşlar bu neydi ya? Gerçekten of. <laughs> Dersin böyle geçeceğini beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Şu kahküllerim falan kendinden geçti. Ay çok terledim. Yani bugün teknik çalışacaktık. Birkaç haftadır zaten samba çalışıyoruz. Önceki videoları izlerseniz bu samba rutinini görürsünüz. Az buçuk oraya da eklemeye çalışıyorum. Ay nefes nefese kaldım. <laughs> Ama bugün hani samba yaparız diye düşünüyordum. Bu arada samba da çok yoruyor ama yani en çok böyle temposu yüksek olan dans jive. Ve bugün jive yapmayı hiç beklemiyordum. Derse 5 dakika kala hoca dedi ki bugün jive yapmayı düşünüyorum Ceren dedi. Ben de hocacığım ne isterseniz o olsun dedim ama ya böyle bir şey beklemiyordum. Dersin sonunda da yarışma temposundaki bir jive açtı ve dedi ki 2 dakika hiç durmadan yapın. <laughs> Ben sonunda böyleydim <laughs> diye böyle, ay şu tipime bakın. Ay çok kötüyüm. Gerçekten ya size çok isterdim şu jive rutinini atmayı ama yani şeyim kalmadı. Yani daha fazla yapamayacağım. Daha fazla <laughs> bunu gösteremeyeceğim. Ama size kombinimi gösterebilirim. Bakın. Ve kombinim de yani jive'a hiç uygun değil bu arada. Normalde böyle çünkü kick falan atıyoruz ya jive'da. O yüzden uzun bir şey giymemem gerekiyordu. Ama ben böyle uzun bir şey giymiş oldum. Çünkü hani böyle jive falan yapacağımızı düşünüyordum. Ay düşünmüyordum. <laughs> Samba falan ya da rumba falan yaparız diyordum. Bu jive sonradan çıktı.
Neyse. Ben kendimi duşa atıyorum gençler. Bence akşama da spor var, antrenman var. Bence yeter. Bu arada hoca bugün dedi ki ben şimdi Mart ayında bir senemi tamamlayacağım. Bu hocayla birlikte, hocamla birlikte. Ve hani hiç de soramıyorum hani yarışmalara ne zaman başlarız sormak istemiyorum. Çünkü hani sonuçta hoca biliyor yarışmalara katılmak istediğimi ve ona göre beni hazırlıyor. Hani kendi bir noktada Ceren'cim hazırsın der diye hiç öyle bir sormadım yani o ne zaman isterse diye. Tabii ki bir de yarışmaların yaşlara göre kategorileri oluyor ve <clears throat> şeye göre de kategorisi oluyor. Yani düşük ve aşağı hani gibi de kategorisi oluyor. Ve ben böyle 30 yaşım 35'e girmeden önce bu yani 35'ten sonra da yarışabiliyorsunuz ama seniorlar grubunda yarışıyorsunuz. O gruba geçmeden yani 35'ime girmeden önce hani birkaç kategoride ilerlemek istiyordum. Yani ay nefes nefese kaldım. Ve hani ama gene de hocayı hani acele ettirmek istemiyordum. O ne zaman hazır olursa diye. Bugün dedi ki Ceren dedi bu sene yarışmalara katılacaksın ya dedi. İşte al sana yarışma şeyi temposundaki bir müzik dedi. Orada böyle şey oldum. <laughs> Demek ki bu sene yarışmaya katılıyorum yani. Önümüzdeki senede de 2025'ten bahsediyor diye düşünüyorum. O yüzden bu sene de böyle bir heyecanlı bir yarışma süreci beni bekliyor. Zaten size de paylaşırım. Bakalım yani umarım ülkemizi güzel bir şekilde teslim ederim, <laughs> temsil ederim. Öyle. Ben daha fazla konuşmayayım bence. Size de rahatsızlık veriyorum bu nefes nefese sesimle. Görüşürüz sonra. Arkadaşlar biraz önce şey geldi. Shein'den Kiko için böyle bir alışveriş yapmıştık. Bir de bu kışlıkları çıkarmak için beklediğim kargo geldi. Videoyu kapatmadan önce onu da göstereyim dedim. Çünkü bayağıdır bekliyorum bu kargoyu kışlıkları çıkarmak için. Planım şu, kışlıkları çıkartıp böyle bazanın altına güzel bir organizer arıyordum. Aslında istediklerimin hepsi Ikea'da vardı ama gerçekten bir tanesi böyle bilirsiniz o fermuarlı ve böyle kenarları sert olan. Onlar 10 euroydu tanesi ve benim 8 taneye falan ihtiyacım vardı. Dedim ki 80 euro bazanın altına konulacak bir şeye vermek istemedim. O yüzden Shein'de çok daha uygununu iki tanesini yani ikili paketler halinde alınca 7,5 euroya geliyordu. Oradan sipariş ettim. Bence çok mantıklı oldu. Bir de Kiko'nun ihtiyaçları vardı. Onu aldık. Bir tane yağmurluk koya. Umarım boyutu olur. Eğer güzel gelirse, gelmişse yani Lala'ya da aynısından almayı düşünüyorum.
Bilmiyorum ya, bu Kiko'ya olur mu sizce? <laughs> Biraz totoşu açıkta kalacak gibi ama mesela böyle şey çift taraflı kullanılabiliyor bu arada. Böyle bir tarafı ördekli. Yok, çift taraflı kullanılmıyor, pardon. İçi ördekli, dışı da böyle yeşil. Ya Kiko'ya bu bence poposu açıkta kalacak ama neyse yani. Yani 5X large bu, bunun bedeni şeyinde. Ve yani şu kapşonu da yani şu bedenine olur mu acaba? Totoşu açıkta kalacak kesin. Ama neyse, en azından vücudunu korur. Bunlardan da 4 tane aldım. Bir tanesini açayım göstereyim. Ben de bir bakmış olayım. Ama galiba bu sert değil kenarları ya. Ben sert diye almıştım ve boyutu iyi. Boyutu bayağı büyük bu arada. Bayağı bayağı büyük. Şöyle kenarlarında şey var. Burada etiket koyabiliyorsunuz. Ama hani ben şuralarda plaka oluyor ya Ikea'nınki. Onlar çok hoş duruyordu. Plakalı değilmiş. Ama neyse artık kıyafetlerle dolduracağız oraları. Bu da fena değil ama keşke işte dediğim gibi Ikea'nınki gibi kenarları sert olsaydı. Neyse artık. Bundan dediğim gibi böyle bir sürü paket aldım. Bu neymiş? Bu da Kikoş'un havlusu. Ve bu şey hemen suyu emen bir havlu diye yazıyordu. Ha bak mesela bunun boyutu çok iyi. Bunun boyutu muhteşem. Bayağı iyi bunun boyutu. Yani hemen suyu emer çünkü Kiko'yu kurutmamız gerçekten saatlerimizi alıyor. Bir tane de Lala'ya almıştı ve çok hoşuma gitmişti. Kiko'yu yıkarken böyle içine şampuanını koyuyoruz. Neyse açmayayım şimdi. Su ekliyoruz ve şöyle yıkıyoruz. Nasıl bu? Nasıl bir şey ya? Ha şöyle, şöyle şöyle yıkıyoruz. Bayağı işi kolaylaştırıyor bu. Bir de annemin evi, <laughs> bu da küçük geldi ya. Ben şeyi anlayamıyorum. Şeyinin boyutlarını anlayamıyorum gerçekten. Mesela bu böyle gözükmüyordu. Bayağı bir küçük geldi. Neyse bir açayım bakayım. Bu koltuklardan falan tüy toplama aparatı. Bizim evde bayağı işimizi görüyor. Ama yani küçük. Ama neyse iş görür. Bu bir de Kiko'nun ödül mamalarını falan koymak için çantaya böyle bağlanabilir. Şurada kancası var. Onu da takayım hatta şuraya.
Takamadım. Heh. Şöyle bir mama şeyi. Çünkü çantanın içine koyuyoruz, cebe falan koyuyoruz. Böyle çantalar kirleniyor, cebimiz kirleniyor. En azından eğitim verirken bunun içine koyup şöyle yanımızda hemen taşıyabiliriz. Bir de böyle silikon olduğu için kokusu da yok. Hani mamaya geçecek bir şey de yok da ben bunu gene şöyle bir silerim içini sirkeyle, karbonatla. Böyle bir mama kabı aldık. Öyle arkadaşlar. Shein alışverişimiz de bu kadardı. Ay yoruldum. Vallahi alışveriş bu kadardı. Shein'den bir tane daha paket bekliyorum. Yılbaşı ağaç süsleri oldu. O da gelince sizinle paylaşırım. Bu arada ben çok Shein'den alışveriş yapmaya başladım. Fiyatları ve fiyat performans durumlarına göre. Şu ana kadar aldığım şeylerden de memnunum açıkçası. Hem de fiyatı da çok uygun. Böyle ekonomiyi çok zorlayacak ürünler, fiyatlar değil. O yüzden ben bayağı memnunum. Temu'dan daha hiç alışveriş yapmadım ama şöyle bir baktım Temu'ya. Hemen hemen değil, bence ürünleri aynı. Sadece aralarında birazcık fiyat farkı var sanırım. Ama ürünlerin çoğu aynı. Yani mesela bu gördükleriniz her şey eminim ki Temu'da da vardır. Shein'de olan Temu'da, Temu'da olan Shein'de de oluyor. O şekilde ben çok yoruldum. Ve artık <laughs> bak Lala da top atmaya geliyor. Artık bu videoyu kapatayım diyorum. Öyle bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda bizi neler bekliyor inanın ben de bilmiyorum. Umarım rutinin dışında size eğlenceli içerikler çıkarabileceğim bir şeyler yaşarım ki hayatımda mutlu mutlu size de yansıtırım. Ama onun dışında dediğim gibi gerçekten yani hepiniz de bence öylesinizdir de böyle her gün aynı şeyi yapıyorum hemen hemen. Bu dönemde tabii ki spora ve dansa daha çok yüklendiğim bir dönemdeyim. O yüzden hani videoların çoğunda spor ve dans rutinleri oluyor. Köpekler zaten benim hayatımın vazgeçilmezi. Günümün neredeyse yarısı onlarlayım ve onların rutinleriyle ilgileniyoruz annemle ben. O yüzden burada da hayatımı paylaştığım için genelde böyle bu tür şeyler çekiyorum. Öyle. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kocaman öptüm. Hoşça kalın.